Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere uygulamada en sık şekilde başvuru yapılan ve en hızlı sonuç veren kiracının tahliye yönteminden bahsedeceğim. Kiracının iki haklı ihtarla tahliyesi. Ne demektir bu iki haklı ihtar? Kiracınız T B K üç yüz elli ikinci maddeye göre konut ve çatılı iş yerlerinde size kiranızı tam ve zamanında ödemesi gerekmektedir. Burada tamdan kasıt, örnek veriyorum on bin T L, yirmi bin T L bir kira bedeliniz var. Bunun bir T L dahi eksik ödenmesi, kira bedelinin eksik ödendiği sebebiyle bunun iki kere tekrarlanması halinde bir kira dönemi içerisinde tahliye sebebi oluşturacaktır. Yine aynı şekilde kira gününüz, örnek veriyorum ayın biri ila beşi arasında diye sözleşmeye yazıldıysa ve kiracınız ayın altısında veya ayın yedisinde olarak kiranızı gönderiyorsa veya ileriki tarihlerde veya hiç göndermediği durumlarda bunu iki kere tekrarladığı takdirde bir kira dönemi içerisinde iki kere ihtar çekerek, ki icra takibi yoluyla da yapılabiliyor. Yani bir ihtar bir icra takibi olarak da yapılabilir. Bu şekilde takip açmanız halinde e, direkt kiracınızı çok hızlı bir şekilde tahliyesini gerçekleştirebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim.